Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle volkanik set göllerine bakacağız. Ülkemizdeki volkanik set gölleri deyince kesinlikle gideceğimiz memleket belli. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Doğu Anadolu'ya. Doğu Anadolu'daki volkanik set gölleri için şöyle bir şifre kullanabilirsin. Nazik, nazik, erçekli balık. Nereliymiş bizim balık? Nazik erçekli balık. Bulanık Van Gölü'ne düşüp gölde haçları gördü. Haçları görüp ne yaptı bizim balık? Çıldırdı. Nazik erçekli balık bulanık Van Gölü'ne düşüp ne yaptı arkadaşım? Haçları gördü. Haçları görünce ne yaptı? Çıldırdı. Nazik erçek balık. Muş Bulanık Haçlı Gölü, Van Gölü ve Çıldır Gölü birer nedir arkadaşlar? Volkanik set. Van Gölü. Arkadaşlar Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü. Türkiye'de üzerinde ulaşım yapılabilen tek göl. Dikkatli olunuz, ulaşım yapılabilen tek göl. Yine arkadaşlar eski oluşumu tektonik, sonraki oluşumu volkanik set olduğu için karma oluşumlu göller listesinde de karşınıza çıkabilir. Dikkatli ol. Akarsu ağız kısımlarında özel bir balık yetiştirilmekte. Balığımızın adı nedir arkadaşlar? İnci kefali. Adalarıyla meşhur. Unutma, en meşhur adası Akdamar Adası. Çünkü bu adada ne bulunmakta? Akdamar Kilisesi bulunmakta. Bunlar sana dini olarak gelecektir. Türkiye'nin volkanik set gölleri deyince aklımıza ne geliyor? Tekrar ediyorum. Nazik, Erçek, balık. Muş Bulanık Haçlı Gölü, Van ve Çıldır Gölleri arkadaşlar. Türkiye'nin volkanik set gölleridir.